Efendim, hayatında bir yay burcu varsa kemerlerini tak, çünkü o ilişki değil Intercity otobüs yolculuğu gibidir. Nereye gittiğini bilemezsin ama çok hızlı gidersin. Yay burcu özgürlüğüne o kadar düşkündür ki neredesin diye sorarsın, geliyorum der. Gelir ama hangi şehirden geliyor belli değil. Konya'dan mı, Mars'tan mı? Yay burcu ile tartışmak mümkün değildir. Çünkü yay tartışmayı bile eğlenceye çevirir. Sen ciddi ciddi konuşursun, o bir anda konu dışına çıkar. Tamam kavga ediyoruz da sana acayip komik bir şey anlatayım mı der. Kardeşim önce şu meseleyi çözelim sonra güleriz dersin. Sabırsızlık mı? Bak yay burcu sabırsız değil, ışınlanma modunda. Bir plan yaparsın, üç gün sonra buluşacağız dersin. Yay burcu üç gün çok ya, şimdi çıksak bir saatte oradayım. Sen daha ayakkabıyı giyerken o çoktan yola çıkmıştır. Efendim yay burcu dürüsttür ama güvenli bölge uyarısı yoktur. Filtre yok, direkt konuşur. Kanka bu saç hiç olmamış, bak bence kestir der. Kalbin kırılır, o devam eder. Ama seni seviyorum, bak yanlış anlama. Yay burcu enerji bombasının yürüyen hali. Sürekli plan, sürekli hareket, sürekli hedefler. on dakikalık sohbette sekiz yeni proje çıkar. Belki yurt dışına gideriz, belki dağa çıkarız, belki ok atarız, belki tekne alırız. Ama bak gerçek şu. Yay burcu hayatına girdiyse gülersin, nefes alırsın, cesaret bulursun. Hayatın güzelleşir. Çünkü yay seni yukarı çeker, ruhunu yaşatır. O yüzden yay burcunu yakaladıysan sıkı tut. Ama sakın kafese koymaya çalışma. Çünkü yay özgür doğdu ve özgür sever.